Mutlaka alırız. Ben garanti veriyorum yani. Mutlaka almamız lazım ve hiç maç bizimdir hiç evelallah.
Ne kadar emin konuşuyorsunuz böyle.
Eminim, eminim yalnız bir iki sorunum var abi.
<laughs> Ne gibi sorunlarınız var?
Şu anda Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi abicim Erdoğan'ın bu gece oynayıp oynamayacağıdır. Bu bir yani. Cemil'in sakatlığı ayrıca beni düşündürüyor. Beni düşündürüyor fakat ben Erdoğan'ın mutlaka oynatılması kanaati ve fikrini taşımaktayım. Ayrıca Galler'e dikkat etmemiz lazım. Abi biliyorsunuz bunlar adalardan gelen bir futbol takımlarıdır. Yani bunlar Galler typical İngiliz futbol oynarlar.
Ne gibi?
Typical İngiliz yani karakterizasyonu İngiliz'e andırır çünkü adalı.
Evet.
Şimdi bunlar daha çok defans adamlarını geriden böyle ileriye doğru sağ kanat sol kanat hücumları. Uzun adamlar bunlar tabii. Onun için beni mesela defansımız düşündürüyor. Ofanstan o kadar korkmuyorum ama defans beni düşündürüyor. Şimdi Turgay, Necati, Erdoğan, bunlar arkada da Şenol var. Bunlara güveniyorum ben. Fakat kısa adamlar gibi kalıyor. Bana, yani takımı bana kurdurtsalar şimdi ben pat diye başka bir değişiklik yaparım ve onların kanattan getirecekleri hücumlara başka bir avantajizasyon hazırlarım. <laughs> Anlatabiliyor muyum abi?
Ne kadar iyi biliyorsunuz futbolu.
E tabii abi.
Yoksa sizin mesleğiniz mi bu?
Yo.
Ne iş yaparsınız siz?
Ben tesviyeciyim.
Tesviyecisiniz ve futbolda bu kadar iyi biliyorsunuz.
E, evet.
Şimdi konu değişecek ama izin verirseniz ben de size bir soru soracağım.
Tabii abi.
Bize, seyircilerimize üç bakanımızın ismiyle ekmeğin fiyatını söyler misiniz?
Tabii abi. E, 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 ay dilimin ucunda değil. E, ek, e, Francala yani e, ekmekti.
Ekmek kardeşim, ekmek.
İyi delireceğim. Şimdi dilimin ucunda e, a, ay, ben bunu öğreneyim.
Bize müsaade edin.